Mülheim an der Ruhr'un bu yıl Oberliga'ya yükselen kulübü Mülheimer F C bin dokuz yüz doksan yedi Oberliga'daki ilk maçını on üç Ağustos iki bin yirmi üç Pazar günü kendi evinde Kleve'ye karşı oynadı. Mülheim an der Ruhr'un Oberliga'daki tek takımı olan Mülheimer F C bin dokuz yüz doksan yedi'nin ilk maçına Büyükşehir Belediye Başkanı Marc Buchholz, şehir valisi David Lüngen ve çok sayıda bürokrat geldiler. Kulüp Başkanı Celal Çetinkaya ve Onursal Başkan Ali Karpuz maçtan önce misafirlerini takıma ait terasta ağırlayarak, kendilerine üzerlerinde isimlerinin yazılı olduğu birer forma hediye ettiler. Bay Buchholz, bugün için ne sonuç düşünüyorsunuz?
Herr Buchhaus, was denken Sie für heute Ergebnis?
Tabii ki yeneceğiz.
Kaç, kaç?
Wie viel, wie viel, wie viel?
Bir fark olsun, bizim olsun.
Tamam, teşekkür ederim.
Okay, danke schön.
Sezonun ilk maçında her iki takım da sahada tüm hünerlerini sergilediler ve seyirciler için güzel bir oyun çıkardılar. doksan dakika sonunda Meşin Yuvarlak üç kez Mülheimer F C'nin, iki kez de Kleve'nin filesi ile buluştu.
Tamam, yaparım. Zamanımız varsa yapayım.
Maçın değerlendirmesini yapmaları için mikrofonumuzu önce Kleve'nin teknik patronu Umut Akpınar'a, sonra da ev sahibi Mülheimer F C bin dokuz yüz doksan yedinin teknik patronu Ahmet İnal'a yönelttik.
Evet, ilk maçınız ve ilk puanınız hayırlı olsun diyelim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Düşüncelerinizi alayım.
Düşünceler, e, ya iyi maç yaptık bugün. E, üç sıfır öne geçtik. E, çok iyi maç çıkardık. E, üç iki bitti maç. E, gollerin beşi de yani biz yarattık söyleyeyim.
Rakibiniz bu yıl çıktı Oberliga'ya. Nasıl buldunuz onu?
Çok iyi takım, çok iyi takım. E, yani aynen, aynen öyle.
Ümit vaat ediyor.
Tabii bulmaları lazım. Yani tecrübe var. Ama tahminim yani iyi rol oynayacak bu sene Oberliga'da.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, bugün Oberliga'ya merhaba dediniz.
Evet.
Pek istediğiniz bir sonuç olmadı ancak karşınızda kuvvetli, tecrübeli bir takım vardı. Buna rağmen güzel bir oyun sergilediniz. üç iki yenildiniz ama oyun güzeldi. Siz genel olarak ne düşünüyorsunuz?
Ya aynen. E, istediğimiz sonucu alamadık tabii ki. E, ama ya oyun anlayışına bakınca ilk yarı e, ya bence ilk yarı maçı kaybettik. Çünkü e, güzel bir kırk beş dakika e, maç oynayamadık. Ya istediğimiz istediğimiz e, önemli şeyleri yapamadık maçın içinde. Çok top kaybı oldu. E, ya ön tarafa çoğalamadık. Ya bayağı böyle bir e, ya nasıl diyeyim? Ya belki belki heyecan da e, vardı çocuklarda, onu tam olarak bilemiyorum. Daha konuşacağız. Ya ikinci yarı e, ya ondan sonra yirmi beş dakika sonra, yirmi beşinci dakika sonra tabii e, o kırmızı kart da e, ya bizim lehimize geldi tabii ki. Yani kötü kötü oldu bizim için. yetmiş beş dakika işte on kişiyle mücadele etmeye çalıştık. Ya ikinci yarı bence kendimizi toparladığımızı sanıyorum. Ya güzel futbol oynadık. Mücadele adına olsun, gol pozisyonu, yakaladığımız pozisyonlar olsun. Yani güzel futbol oynadık ama maalesef maçı bana göre ilk yarıda kaybettik. Sonradan dediğim gibi yine bir biraz bir heyecan kattık oyuna ama ya maalesef bir üç üç yakalayamadık. Ama dediğimiz bu bizim için bir ders olacak inşallah. Ee, tabii biz büyük bir maraton gidiyoruz şu an. Ee, şu an e, ilk adımları gidiyoruz. E, bu uzun maratonda o yüzden yani bunlar olacak, bu şeyler olacak. E, bunları tabii bir ders almak lazım. Ondan sonra devam, çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili takipçilerimiz, bugün Mülheim an der Ruhr şehrindeydik ve Mülheim an der Ruhr'da Oberliga'nın ilk maçını izledik. Çok çekişmeli bir maç oldu. Sahada e, Mülheimer F C bin dokuz yüz doksan yedi takımı ile Oberliga'nın tecrübeli bir takımı olan Kleve vardı. Tabii ki tecrübe konuştu sahada ve Kleve maçı üç iki kazandı. Mülheim çok yeni olmasına rağmen güzel bir oyun sergiledi ama ne yazık ki istediği başarıyı yakalayamadı. Kleve daha tecrübeli ve daha sakin bir oyun sergiledi ve e, kontra ataklarla birlikte golleri buldu. Mülheim sonradan açıldı ancak çok da istenilen sonuca ulaşamadı. Sadece iki gol atabildi ve maçın sonucu üç iki Kleve'nin galibiyetiyle sona erdi.